Kronik böbrek yetmezlikli hastalarımız genelde diyalize girdiği sürece cinsel problem yaşarlar. Hem kadınlarda hem erkeklerde cinsel isteksizlik, cinselliğe karşı bir soğukluk, erkeklerde sertleşme problemleri ortaya çıkabilir. Hatta bazı hastalarımız ise bir problem hissetmemesine rağmen hastalıkları nedeniyle cinsel ilişkiye girmek istemezler. Nakil sonrası ise genelde cinsel isteksizlik kaybolur. Erkeklerde sertleşme düzelir, cinsel soğukluk gider. Hem kadında hem de erkekte doğurganlık geri döner. Bu süreç hızlı bir şekilde ilerler. Hastalarımızın hem kadın hem erkek daha mutlu bir cinsel yaşamı olur. Peki ameliyattan ne kadar sonra cinsel ilişkiye başlamalıyız? Bu genelde ameliyattan 6-8 hafta sonra doktoru müsaade ettiğinde cinsel ilişkiye hem kadınlarımız hem erkeklerimiz dönebilir. Cinsel yaşantıya ne kadar hızlı döneceğiniz sizin kendinizi nasıl hissettiğinizle doğru orantılıdır. Ama unutmamamız gereken bazı noktalar da var. Bunlar neler? Bağışıklık sistemimizin baskılandığı için cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı daha açık, daha hassas hale gelirsiniz. Bunun için de bazı şeylere dikkat etmemiz gerekmektedir. Bunlar neler? Birincisi, çoklu cinsel ilişkiden kaçınmak gerekmektedir. Genelde tek eşli bir cinsel yaşamımızın olması gerekmektedir. İkincisi korunma. Bu çok önemli. Genelde de korunma olarak prezervatif veya kondom diye bildiğimiz kullanma yöntemini öneriyoruz. Bu hem cinsel hastalıklara karşı bir koruma sağlar hem de çocuk olmamasına karşı bir koruma sağlar. Doğum kontrol hapları genellikle önerilmezler. Bazı merkezler çok düşük dozda kullanabiliyor ama biz önermiyoruz. Neden önermiyoruz? Kadınlarımızda pıhtılaşma problemleri, yüksek tansiyon, kalp ve damar hastalıkları gibi sorunlara yol açabilirler. Ayrıca depresyon da gözükebilir. Cinsel organımızda veya çevresinde herhangi bir kızarıklık, aft, enfeksiyon, yara varsa yine bu şekilde de cinsel ilişkiye girmemek gerekir.